Çizimle ilgili bir önceki yayınımızda çizimleri gerçek nesnelere nasıl benzetebiliriz diye sormuştuk. Bu, çizmek istediğimiz şeyin gerçeğin birebir kopyası olması anlamına gelmiyor. Tam tersine, hayal gücünüz ne isterse onu çizme özgürlüğünüz var. Mesela sıradan bir inek çizebilir ve onu havada uçurabilirsiniz. Tabağınızda yenmeyi bekleyen peynirli tostu, dünyayı ele geçirmeye çalışan bir peynirli tosta dönüştürebilirsiniz. Bunlar harika fikirler. Dünyayı ele geçirme planı hariç tabii. Bu çizimlerde gerçekçi olan şey gözümüzün biz farkında olmadan şekilleri nasıl anlamlandırdığıdır. Örneğin nesneler bize yakınken gözümüze daha büyük görünür. Bizden uzaklaştıkça ise daha küçük görünür. Çizim yaparken bu kuralı kendi gözlem noktanıza göre büyük ve küçük nesneler çizerek yaratabilirsiniz. Ama çiziminize derinlik ve boyut katmak için bir şeye daha ihtiyacınız var. Perspektif. Perspektif sayesinde iki boyutlu çizimler üç boyutluymuş gibi görünür. Yani çizdiğiniz nesneler yüzü sadece size bakan nesnelerden derinliği olan nesnelere dönüşür. Tıpkı gözlerimizin dünyayı algılama şekli gibi. Perspektif çizimde en az bir ufuk çizgisi ve bir kaçış noktasından oluşur. Öyle bir kaçış noktası değil. Çizimlere derinlik katmak için kullanacağımız bir noktadan bahsediyoruz. Haydi gelin birlikte çizelim. İki boyutlu bir kare çizdik. Şimdi de karenin köşelerinden ufuktaki kaçış noktasına doğru birer çizgi daha çekelim. İki çizgi birbirine gittikçe yaklaşarak kaçış noktasında birleşir. Genişliğini de istediğimiz gibi belirleyelim. İşte oldu. Bu yöntemi pek çok çizimde kullanabilirsiniz. Perspektifin çizimi nasıl daha gerçekçi hale getirdiğini anlamak için farklı resimlere, fotoğraflara göz atabilirsiniz. O görüntülerdeki ufuk çizgisini ve kaçış noktasını görmek artık çok daha kolay, öyle değil mi? Çizimlerinize birden fazla kaçış noktası ekleyerek onları çok daha karmaşık hale getirebilirsiniz. Ama bu da bir başka yayının konusu olsun. Şimdilik bu kadar. Yani kısaca Çizime perspektif eklediğimiz zaman nesnenin yan yüzleri ufuktaki kaçış noktasına doğru küçülür. Perspektif çizimde en az bir ufuk çizgisi ve en az bir kaçış noktasından oluşur. Perspektif kuralını uygulayarak sanat çalışmalarınızı çok daha gerçekçi hale getirebilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. MerakliTursu.com. Meraklı çocuklara iştah açıcı bilgiler.